Ölümsüzlüğü paylaşalım, sonsuza yol alalım. Ab-ı hayattan bir yudum içer misiniz? Bin yılların tutkusunu paylaşalım şu anda sizinle. İnsanlığın varoluştan beri bıkıp usanmadan aradığı ölümsüzlüğün sırrını birlikte çözelim ve sonsuzluğun kapısına ilerleyelim. Ne dersiniz? Lokman Hekim'in elinden uçuveren o nebatın peşinde değiliz. Denizler, deryalar aşıp Musa'nın Mecmaul Bahreyn'ini, İskender'in ölümsüzlük çeşmesini aramıyoruz bugün. Zülkarneyn'in karanlıklar ülkesi çok uzak bize. Dağlar gezip Gılgamış'ın ellerinden bir yılanın kapıverdiği o otun peşinde miyiz? Hiç değiliz. Seyahatimiz çok daha yakın. Kalplere doğru bir yolculuk. Şu kısacık anda hep birlikte ölümsüzlüğün sırrı için yola çıkıyoruz. Ne dersiniz? Davetlisiniz.
Merhaba, ben Nesrin.